Selam yakışıklılar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben The Monica. Amına koyayım, bu nasıl bir giriş lan? Selam millet, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben The Monica. Oğlum uzun zamandır giriş yapmıyorum. <laughs> Harbiden unutmuşum. Bugün yanımda konuklarım var. Bu kim lan yatıyor? Tövbe tövbe. Her neyse gençler, bugün Minecraft Survival oynuyoruz ekiple beraber. Tabii ki de modsuz bir şekilde normal survival. İçinden geçeceğiz Minecraft'ın içinden. Ne bu arada Extract nerede? Extract neredesin lan? Extract yok.
Köydeyim abi.
Aa, Extract orada. Extract. Atla gel yavrum.
Efendim.
Atla gel yavrum.
Geliyorum abi.
Ha, geliyor.
Geliyorum.
Geliyor vallahi, mavi kıyafeti giymiş geliyor garibim. Aha. Aha, kim geliyor? Adamın ibnesi eline taş kılıç almış bir de. Aa, taş kılıç vurdu bana. Taş kılıç vurdu. Ananı sikeyim.
Cancel'a basmayın. Cancel'a basma. Cancel'a basma.
Aha. Zombi. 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 Hit at. Ananı sikeyim, bilgisayar ölüyor. Aa!
Sadık abi.
Öldüm.
Abi.
Ha. Bilgisayar ölüyor, dur.
Bir,
Ciğer ölüyor, ciğer ölüyor.
bir,
Ciğer ölüyor. Ciğer ölüyor.
bir dört oyuncu diyor.
Ciğer ölüyor. Nasıl yani? 4 oyuncu birden mi yatması gerekiyor? Kaç kaç kaç, deli Türk.
Yani
Ananı sikeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet, bugün ekiple... Amına koyayım senin ben. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet, bugün ekiple beraber Survival oynuyoruz. Survival'ın içinden geçeceğiz böyle bu ekiple. Tabii ki... Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Yanımda Muratcan var, dinozor kendisi. Hoş geldin. Hoş geldin Muratcan.
Hoş buldum abi.
Kim varmış burada? Burada bir tane şey var. Çocuk var. Hoş geldin gı.
Hoş buldum.
Tipe bak. Burada da bir tane yakışıklı deli olanımız var. Siz ikiz misiniz lan? Ayda. Neyse Deli Türk, sen de hoş geldin. Lan Allah'ın delisi seni. Deli deli. <laughs> Neyse. Bir de son olarak bir tane daha konumuz var. O şu an burada yok ama çaktırmayın. Götün önünde giden o. Bu seviyeyi beğeniyorsanız tabii ki de yani umarım beğenirsiniz. Devam edecek. Haberiniz olsun. Böyle gırgır şamatalı videolar gelecek. Ha bu arada Ekstrakçım hoş geldin. Neredesin?
köydeyim hocam, hoş bulduk.
Köyde misin? Çabuk atla gel, video çekiyoruz amına koyayım.
Tamam, geliyorum.
Hemen gel, atla gel çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Abi atla gel dedin, adam atla geldi.
Oha lan, adam cidden atla geliyor.
Atla geldin, atlayıp atla geldim işte.
Ya senin yapacağın işe ben ya. Dostlar. <laughs> Dostlar şimdi ileride bir tane köy var. Seed bu arada rastgele bir seed oluşturdum. Yani hiç öyle internete bakmadım. Zaten kurallar belli. Spawn'da birazcık geleceğiz. Sonra herkes kendi bölgesine yaylanacak.
Ceyda kazanmış.
Neyse ben şuraya spawn point'imi çekeyim de. Bu da birazcık kasılacağız. Kendimize baraka maraka falan filan yapacağız. Ondan sonra gelişmek üzere. Oğlum bu kız ne ara set çekti lan?
Ceyda. Ceyda kazmayı verir misin?
Abo yağmalanmış köy.
Ben aldım, alsana.
Köy yağmalanmış, köy yağmalanmış. Oh my god. Aha yemek. Aha yemek. Yemek. Nam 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 nam. Çaldım.
Ben.
Çaldım. <laughs> Çaldım.
Hayır.
Muratcan.
<laughs> Donuyor.
Şuraya yukarı çık, vursana.
Dur. Çankları kısmam lazım.
Bana vur.
Dur vuracağım bir saniye. Baltam, kılıcım, mılıcım hiçbir şeyim yok.
Çankları şöyle en fazla
Ceyda al, ben de kılıç ver, sen bir tane vur yeter.
60 FPS'e çektim. Oo, oynanmayacak derecede kötü. 60 FPS.
Yapma.
<laughs> Şimdi dostlar hemen şuradan bir ağaç kıracağım.
Oynayamayanlar da var.
Hayda 60 FPS çok kötü ama videoda güzel çıkar ya. Şimdi şuradan bir odun kıralım. Oduna başlayalım.
Abi zaten YouTube'un benim bildiğim şeyi 60 FPS.
Zaten.
Dur.
Abo taş devrine falan geçti. Şimdi gençler spawn'da birazcık kasılacağız. Ondan sonra herkes kendine baraka maraka falan yapsın. Bir şeyler yapsın. Ne yapıyorsunuz ha? Ana goleme tecavüz ettiler. Ha şurada şey var.
Hayda.
Oh bedava yemek.
Kardeşim ondan ne kadar demir çıktı?
Şimdi
Bir tane Muratcan gel takıma bak. Gel takım.
Ha, oradan bir tane demir versene.
golem.
Takımı bilmiyor.
Gel.
Düşünüyorum.
Golem şimdi. Ben şuradan bir gene ağaç tokatlayayım.
Yalnız kurt olasım var bu ev. Bu şey seride.
Hı?
Yalnız kurt olasım var.
<laughs> Ben yalnız kırdım.
Yok. Yok yok sen gel, sen gel. Sen benimle iş yap. İyi iş bak, iyi takım olur.
Bakarız.
Şimdi bunları da çevirdim. Şimdi madene kim iniyor?
Ben
Tamam ben de ineyim. Birimiz yemek toplasın. Madene falan inelim.
Muratcan odun toplasın bana.
Aynen. Küçük sen de yemek topla. Hiç mi etme.
Yemek var bende.
Göktürk'te yemek toplasın bu iki Ceyda ile Göktürk.
Aa, aynen. Göktürk'te yok, Göktürk'te şey yapsın.
En son Göktürk'e yemek toplamayı bıraktığımız zaman
En son
Ya da
adamın elinde 5 tane balık vardı.
aa, o zaman Göktürk şey yapsın. Yemek toplasın. Küçük de o zaman çadır yapsın.
Çadır derken.
<laughs> Çadır kuracağım.
ya siz bana şey Sadık abi sen madene gir.
Ne?
Ben bu ilklik malzeme toplayacağım. Okey misin?
Tamam. Çadır falan koyalım da geceyi atlatmak için. Köyde mi geçireceğiz geceyi?
Ya abi, köylülerin evini gasp etmek suç mu?
Köy bitti zaten.
Köyü zaten tecavüz ettik. Köylüler bizden nefret ediyor.
Şimdi hemen şuradan bir taş kazma. Şu ilk kazmamı atmayacağım bu arada. O benim için çok değerli.
Kanka saman balyalarını demişken toplayın da yemek yapacağız onlarla.
Tamam ben toplayacağım onları.
Ben kendime şimdilik biraz saman balyası toplayacağım şu aşağıdan.
Ya ben de
Aşağıdakileri bırak, aşağıdakileri ben alacağım.
Yok hayır, bir iki tane.
İki tane mi? Orada ben 7-8 tane gördüm söyleyeyim ha.
İki tane aldım.
Tamamdır. Ben şuradan bir kömür kazıyorum. Şuradan kömürleri kazalım.
Sadık abi gel beraber maden yapak istersen.
Yok.
Yan yana.
<laughs> Yok. Ben zaten şey yapacağım. Demir katmanında şey yapacağım. Maden toplayacağım. Şu anlık sadece gelişmek amaçlı şey yapıyorum. Kömür falan topluyorum.
Aa burada demir var.
Ha bak demirle toplayabilirsiniz mesela. Ben kömür topluyorum. Seviyor çok güzel ilerliyor ya.
Evet.
Orada herkes ayrılınca birbirinden ah be. O spawn'da tekrar buluşuruz.
Demir ya.
Bu arada spawn'da yani spawn'da market falan açıldığı zaman zaten evinize şey yapacağım.
Zaten market açarız abi.
Mektup göndereceğim. <laughs> İcra dairesinden. <laughs> Başlık icra dairesi. Amına koyayım aşağı düştüm. Şimdi Ekstra senin ben 7 ceddini tamam mı? 2 tane aldım demiş göt. Hepsini almış.
Vallahi bak iki tane aldım bak. Sen...
Aynen aynen 2 tane almışsın. Bak aşağıdaki sandığı da lootlamış.
<laughs>
Bu çocuğu dövmek lazım. Vallahi bu çocuğu dövmek lazım. Neyse ben birazcık odun toplayayım şuradan. Odun toplayalım da.
Peki buradaki samanları kim yedi ama?
Ben. Ağla.
Yukarıdaki samanları.
Çüçüğün samanlarını ben çaldım zaten. 4 tane saman çaldım. <laughs>
İyi ki sana salmamışım amına koyayım. İyi ki.
Küfür yok, küfür yok.
Arkadaşlar fazla küfür etmeyelim.
Aynen fazla küfür etmeyelim. Ne haber lan domuz? Domuz yemek bu arada haramdır ama oyunda değil. Oh mis gibi.
Yanlış olma sorulmuş sorular arkadaşlar.
Aynen Minecraft'ta domuz eti yemek haram mıdır? Hayır.
<laughs>
Asla.
<laughs> Minecraft'ta yiyebilirsin ama gerçek hayatta haram. Minecraft'ta mecbur yiyeceksin.
Ben bir bakayım çarpılmayanlara geldi.
Ha bu arada hayvanları öldürmeyin etraftaki spawn yakınındakilere. Onları çiftleştirelim.
öldürdüm.
Çiftleştirelim diyecektim, öldürmeyin diyecektim.
Çoktan öldürdük. Çoktan öldürdük.
Tamam
8 tane öldürdüm.
Öldürdüm.
Deri set yaptım.
gidin hayvan toplayın.
Nasıl toplayacağız?
Gidip getireceksin. Ben niye toplayayım? Hayvanları öldüren sizsiniz. Allah Allah.
Yemek var zaten ya.
Ben bir şey yapmadım.
Niye
Hayvanları çoğaltacaktık.
Ha biraz daha zor.
Ceyda. Ceyda.
Ondan sonra bir de portaldan hayvan geçirmeye çalışacağım.
Ceyda bir dursana orada.
<laughs>
Olduğun yerde dursana bir aşağı in. O demir kazmayı verebilir misin? Madene ineceğim de.
Yok.
Şimdi şurada bir tane daha domuz var.
Hayır, hayır. Ben sana eşya vereyim, gel gel.
Şurada bir yerde açık mağara bulursam. Oo ne kadar güzel lan manzarası.
Ne vereceğim? Ne vereceğim?
Demir kazma.
Üstündeki seti vereceğim full.
Hayır, gerek yok ya.
Ha. Ablacığım bak sen yemek kasacaksın.
Hayda.
Yemek var zaten.
Ortaklaşmak lazım. 2 tane yemeğim var.
Devam ediyoruz dostlar. Şu kadar malzeme buldum. Bu ne? Çakıl.
Onları ben buldum.
Kömür, kömür. <laughs> Bu arada yemekleri bulmadım. <laughs> 25 demir, 5 tane bal kabağı.
Ha.
Ben tarıma şey yaparım, gelişim. 2 stek artı 35 tane kömür bulmuşum. Çok iyi. Şimdiki kırık taş yok. Şu çakılı at gitsin. Ondan sonra şuradan bir tane kırık taş alayım. Zaten köylülerin evini restore edeceğimiz için yeniden. Hatta ben edeceğim. Üşenmeden. Sıkıntı yok.
Yardım ederiz.
Evet. Dostlar, tarlayı yaptım. Zaten hızlandırmada izlemişsinizdir. Şimdi akşam oluyor. Şöyle bir yatalım.
Aa, yağmacılar var abi.
Hani nerede?
Yağmacım var.
Ha.
Nerede? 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 Nerede?
Yağmacı severiz ya. Son kez bir yağmacıları göstereyim. Bölümü bitirmeden önce.
89'a eksi 41. 40.
89'a eksi 241.
89'a eksi.
241 değil abi, 40.
Ha, 40 mı?
Eksi 40.
Eksi 40 bir de.
Ha.
Oo, ta ileride o zaman. Ha, gördüm gördüm, evet. Flamalı. Ama onu öldürürsen baskın olur.
Yok yok, baskın değil. Artık onun büyü şişesiyle geliyor.
Yok abi, artık şişe veriyor.
Ha, gitti baba işe.
Kötü kehanet 3 verdi.
<laughs>
Ne?
Kötü kehanet 3 verdi.
Muratcan.
Ben.
O flamayı versene, kalkana basayım.
Şimdi neyse o zaman şeyimizi de gördüğümüze göre.
Aa, gel. Nerede?
O zaman gençler, bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ha.
Arkada zombi de yanıyor zaten. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Ha.